Bu seçimlere ileride hani ya bir gün hatırlanırsa ya 2024 seçimlerinde ne konuşuldu derlerse diyeceğiz ki mal varlıkları çok konuşuldu. Mal varlıklarının açıklanması, işte kimin daireyi nasıl aldığı, kimin ne kadar mal mülk olduğu çok net bir şekilde bu seçim belki belirleyeni olmadı ama böyle bir renklerinden bir tanesi oldu diyebiliriz. Yani mesela bilmiyorum, bazı diyelim Ankara'da oy kullanacaksınız. İşte Mansur Yavaş'ın mal beyanını gördünüz. Kızına Londra'da bir ev alınmış, ya kızı mı almış, kendisi mi almış, onu gördünüz. Bir de Turgut Altınok'un mal beyanını gördünüz. Oy verme şeyiniz değişir miydi? Gerçi Ankara'da biraz değişebilirdi <laughs> Turgut Altınok maşallah yani. <laughs> Turgut Altınok'un mal varlığı aslında Türkiye'deki kadın, erkek ve aile düzeninde, miras düzeninde malların nasıl paylaşıldığı, nasıl bir anlamda erkeklerle kadınlar arasında ayrıştırıldığının da güzel bir hikayesi. Tabii bu mal varlığı açıklama meselesi zor bir mesele. Çünkü siz açıklıyorsunuz, bir anda bir şeyler, benim şunlarım var diyorsunuz. Bir anda beyan etmediğiniz şeyler önünüze araştırmacı gazeteciler tarafından lang diye koyulabiliyor. Nitekim de Murat Ağırel de Turgut Altınok aynen bunu yaptı. Ve dedi ki sen bunları açıkladın ama bir açıkladığın kadar daha, yani binlerce değil mi? 600'lerce, 700'lerce daha dairen var ve bunları açıklamadın. Üstelik de işte ailede kız kardeş de topa girdi. Yine dediğim gibi miras hukukunun Türkiye'deki çeşitli uygulamalarını ya da yansıtmalarını da görüyoruz. İşte benzer bir durum Murat Kurum'un da aldığı evler sorgulanıyor. Nasıl aldığı, neye göre aldığı, o paraları nasıl ödeyeceği. Ya da işte Ekrem İmamoğlu'nun 3 tane villa varmış aile şirketinde. O villalara oturacaklar mı, satacaklar mı, müteahhit olarak mı yapıyorlar, mal sahibi mi? Yani onlar konuşuluyor, tartışılıyor. Yani bir konuşma geçiyor ama büyük bir şey de geçiyor, böyle bir lagaluga diyelim, hani böyle barbar ne derler ona? Senaryoda yazar yani böyle bir gürültülü bir şekilde geçiyor. Net şey bir şekilde, somut bir şekilde önümüze konulmuyor ama bu tartışmalarda şu anda hala gündemde ve de hala gündemimizde. Evet, dün Karabük Üniversitesi'nden bir açıklama yapıldı demiştim ve bugün de çeşitli haberler yapılmış. Hürriyet Gazetesi'nde de bir haber var. Diyorlar ki ya bütün bu Karabük dezenformasyonu ile ilgili gelişmeleri anlatıyorlar. Dün hatırlarsanız Çadlı ve Çorum'da yaşayan, kendisini Çorumlu olarak tanımlayan Amir Zakarya'nın Afrikalı siyahi bir influencer'ın yaptığı videoyu koymuştuk. Dalgasını geçiyordu Karabük'le ilgili. Ben de demiştim ki yani bu ülkede aslında bir otorite olsa, Bu kardeşimizi alır, oturma iznini anında iptal eder. Türk Hava Yolları da maşallah Çad'a herhalde ya her gün ya iki günde bir seferi vardır diye şey yapıyorum. Bindirir uçağı, anında gönderir. Madem sen bu ülkedeki ırkçılığa odun taşıyorsun, ırkçılık ateşine demiştim. Dün bana DM'den bir mesaj attı. Hatta iki mesaj attı. Dedi ki ben çok da kibar bir mesaj atmış yani. Diyor ki ya ben hani merhaba abi, az önce programda benimle ilgili söylediklerini izledim. Türklerle çok iç içe olduğum için, Türk arkadaşlarımla aramızda sürekli bunun şakası döndüğü için ben de bir anlık gazla şaka amaçlı böyle video çektim diyor. Keşke böyle video çekmeden önce daha düşünceli davransaydım. Ama insan gibi ben de herkes gibi hatalı bir kulum. Videoyu tüm platformlarından kaldırdım. Siz de hakkınızı helal edin demiş Amir Zakarya. Dedim ki Amir teşekkür ederim ama genelde söylenen şeyin DM'de özrü olmaz. Bence bir açıklama yapmalısın dedi. Yapacağım dedi. Bugün de yapmış. Uzun bir açıklama yapmış Instagram'ından. Bütün her yerden sildim diyor. Bu ırkçılığa, yani siyahilere yönelik tasarlanmış bir ırkçılığa alet olduğuma üzüldüm. Ve de net bir şekilde de üniversitede arkadaşlarımdan özür dilerim demiş. Vallahi helal olsun. Eğer ne yaptı, herkes hata yapabilir. Yani hani eğer bunda ısrar etseydi diyecektim ki ya Ali Yerlikaya uyuyor mu yani? Hadi şu İstanbul'dan çıkın da şu şeyi alın diyecektim ama herkes hata yapabilir. Hatasından insanların ders alması önemli. En azından kardeşimiz de bundan ders almış gözüküyor. Şimdi tatlışko tartışmalara geçelim. Tatlışko derken biraz da hüzünlü. Mazhar Fuat Özkan'dan grubundan, hepimizin çocukluğunun, yani son 50 yılın grubundan Özkan geçtiğimiz günlerde 8 Temmuz 2023'te hayatını kaybetti. Ve de Mazhar Fuat ikilisi de çok üzüldüler. Harap oldular, gördük yani. Bir de Mazhar Fuat Özkan 50 yıldır beraber bir grup. Aslında ilk olarak Mazhar Fuat grubu vardı. Özkan sonradan ekleniyor gruba. Fakat 50 yıldır da yani Eurovision'undan ne bileyim en sevdiğimiz aşk şarkılarını, yalnızlık türkülerimizden popüler kültürü, Türkiye'de popüler müziği belki de hani en önemli gruplarından bir tanesinin en önemli elemanı hayatını kaybedince bir an Mazhar'la Fuat ne yapacağını şaşırdı. Sonra da geçtiğimiz günlerde Bostancı Gösteri Merkezi'nde bir konser düzenlediler. Hatta konserde Barkovizyon'la Özkan'ı da kattılar işin içine. Özkan da söyledi. Fakat Özkan Uğur'un eşi Sayın Aysun Aslan Uğur Posta'ya konuşmuş. Ve de demiş ki ya insanlar da evine ekmek götürüyor. Kolay değil tabii, onlar da konser verecekler. Ama biraz hızlı mı oldu? Biraz bekleselerdi. Çok erken. Biraz durun demiş. Alev Gürsoy Cimine söylemiş bunu da gazeteci meslektaşımız. Ve de aslında dün ben bu haberi gördüm. Bir tereddütte kaldım. Ya acaba haklı mı hani Aysun Hanım böyle? Acaba bir gerçekten tereddütte mi olmalı gruplar? Sonra da Arkadaşım Mustafa Oğuz'u aradım. Mustafa da Atina'da şu anda. Orhan'la beraber geziyorlar. Mustafa dedim sen ne düşünüyorsun? Çünkü Mustafa yıllarca aynı zamanda Mazhar Fuat Özkan'ın da menajerliğini yapmış. Çok da yakından tanıyor. Aileyi tanıyor. Herkes tek tek tanıyor. Dedi ki ya aslında bu durum dedi bütün dünyada var dedi. Yani bütün dünyadaki gruplarda var dedi. Bir de dedi ya onlar da dedi aile gibiydi yani. Hani Aysun Hanım aile ama Mazhar Fuat da ailenin başka bir ailesi. Zaten Aysun Hanım da diyor ki onlar da evlilik gibi bir şey yaşadılar diyor. Başka bir evlilik gibi bir şey yaşadılar diyor. Ve de Mustafa abinin güzel bir sesi var. Diyor ki show must go on. Yani onlar da zaten Özkan'ı bırakmıyorlar işte. Barko vizyonlar ayarlıyorlar, şey yapıyorlar. Yani hani biz ölen öldü, kalan sağlar bizimdir diye devam etmiyorlar. Gerçekten de öyle. Nitekim şöyle bir hatırlarsanız Türkiye'de aslında çok dağılan gruplar var böyle mesela. Hepsi vardı, hatırlıyor musunuz böyle? Kızlar böyle Spice gibi şeydi. Model vardı. Modelin solisti mesela geçen yıl New York'ta denk geldik. Çok güzel böyle bir konser verdi Drone'da. Fatma Turgut. Manga da aldı. Hatırlıyorsunuz Türkiye'de. Duman da aldı. Duman duman oldu yani. Herkes kendi yoluna gitti. Mor ve Ötesi de aldı. Yani şimdi yine konserler veriyorlar ama Yüksek Sadakat, Pentagram gibi gruplar da dağıldı. Fakat dünyada mesela John Lennon öldü ama The Beatles bir süre daha devam etti bildiğim kadarıyla. Ya da Led Zeppelin mesela. Onların da dağılması ilginç. Pink Floyd, Oasis, The Smiths, R.E.M. Ama mesela Queen hatırlıyorum ben. Queen hala zaman zaman böyle barko vizyonlarla geçen yıl bir konserini gördüm. Böyle bir konserini verdiklerini de takip ettim. Ona da baktım. Gördüm yani. Hani burada da ben tabii yani şeye saygı duyuyorum. Aysun Hanım'ın acısına. Ama hayatta bir şekilde devam ediyor. İnsanları bu şekilde hani anarak neden olmasın, neden devam etmesin hayat diyesim geliyor bir yandan da bu duruma.